Evet, Metehan nereye gidiyor? Vay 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 vay, orada ne var? Kaydırak mı var? Oo. Gel de bakalım kaydırağa. Kay bakalım. Harika, kay.
Senin.
Temiz, evet. Aferin sana. Hadi gel bakalım, kay. Aa! Metehan.
Nerede
Ne var burada? Şu timsaha bir bak, ne bu? Aa Mete. O merdivenden çıkıyorsun.
Ne kadar orada?
Evet. Koş bakayım, kay, koş. Aa Metehan. Nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir şey bu? Nasıl bir şey bu? Şuradan çıkacak böyle. Timsahın kuyruğundan. Ağzından çıkacak. Çok merak ediyorum. Nasıl kayacağım çok merak ediyorum. Metehan. Kayabilecek misin? Bence başarırsın. Hadi bakalım. Evet, aşağıda seni bekleyeceğim. Evet, yaparsın. Beraber çıkalım mı? Hadi beraber çıkalım. Hadi beraber çıkalım oğlum. Asla diyor ya. <laughs> Ama yapar. Metehan cesaretli. Çünkü Metehan çok cesaretli. Bir bakayım. Evet, babası geliyor Metehan.
Gel oğlum, gel oğlum. Aferin.
Aa!
Ay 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 ay, çok güzel. Buradan çekseydin güzel olur.
Metehan şimdi buradan gelecek. Timsahın ağzından çıkacak. Gelebilirsin Metehan. Aferin, cesaretli oluşum benim. Aa! <laughs> Aa, timsah Mete'yi yedi mi? Ee, Metehan'dan sonra babası geliyor. Timsahın ağzından çıkacak. Oo! <laughs> Nasıldı?
Çok güzel.
<laughs> Harikasın.
Hayatta çocuk olmak varmış.
<laughs> Harika. Evet. Bu neymiş Metehan? Bu da mı kaydırak? Aa, dur bakayım. Kay bakalım. Dur bir dakika. Kay deyince. Evet, kayabilirsin. Hoppa. <laughs> Gel bakalım oğlum. Evet. Nereye gidiyorsun Mete? Evine mi? Bir bak bakayım bana. El salla bakayım evinden bana. Neredesin? Aa, merhaba. Öbür tarafa da bir bakayım. Neredeymiş bu Metehan?
Bakayım. Aa, buradaymış. Hadi kay da gel. Kay da gel. Çok harika bir park burası. Gerçekten bayıldım. Evet, her yerinde çocuklar için kaydıraklar var. Burada zaten şato en çok merak ettiğim yerdi. Çok güzel.